Arkadaşlar, babam bana bir sürpriz kutu almış. Onu açacağım şimdi. Şöyle alayım. Babam çeksin beni. Şöyle koymuşum.
Yavşak yılanı yavşaklık ettim diyemedim. Oldu mu? Ama demedim deseymişiz.
Bıçakla açayım. Çek.
He?
Babam yapıyor.
Ben çok heyecanlıyım.
Öbür tarafını da. Aa, açıldı. Sen çok mu heyecanlısın Göktuğ?
Ben nereden heyecanlıyım?
Bana niye almadın?
Sana da alacağım.
Oha ya. Yok daha neler. Top. Güzel.
Orijinal FIFA topu. Getir bak.
Time. 16-17. FIFA Quality.
Orijinal FIFA topu.
Nike. Bu da benim diğer yeşil top gibi sert mi? Evet. Orijinal. Maçlarda oynanan bu değil mi? Televizyonda izledim.
Orijinal FIFA. Dünya Kupası'nın, Şampiyonlar Ligi'nin oynandığı top.
Bay bay.
Futbol sahasına gidip mi aldın?
Öyle mi?